Herkese günaydın.
Ben Eliz.
Ben de Melis.
Biz Bahri Twins. Bugün sizlerle bir günün vlogunu çekeceğiz. Siz istemiştiniz. Biz de çekmeye karar verdik.
Hı hı.
Hazırsanız başlayalım.
başlayalım.
Bugünkü kahvaltımızda elma reçeli samsımız var.
Ama ondan önce plaklarımızı çıkarmamız lazım. Markete geldik şimdi. Biz tabii ki ilk önce tatlı olan tarafa gideceğiz.
Bunu kendim yerdim.
<laughs> Cidden pahalıymış. Danone Marvel yoğurtların altında seri numaraları yazıyor. Ona göre karakterler de öyle çıkıyormuş. Ona bakacağız. Sen hangi karakterin çıkmasını istiyorsun?
Black Widow, Thor ya da Doctor Strange olursa. Çünkü diğerleri var. O yüzden.
Evet, bakalım. Yoğurtlarımızı aldık. İşte karakterler. Bakalım ne çıkacak. İşte sepetimiz doluyor. Şimdi açacağız bunları.
İlk önce kim baksın?
Hadi taş kağıt.
<laughs> Oha, bir dakika.
Eh, açıyorum. Umarım hep çıkan karakter çıkmaz.
Ne istiyorsun çıksın diye?
Aslında benim karakterlerim çıktı ama Doctor Strange çıkarsa hani o kadar olmaz.
Hı hı.
Burada karakterler. Açıyorum.
Aç. Açtım. Gene bir şey aynı çıktı.
Bu vardı Star-Lord.
Şimdi bana Gamora çıkacak gibi hissediyorum ama. Bakalım.
Sen ne çıkmasını istiyorsun?
Valla çok şey var aklımda. Doctor Strange olur, Thor olur, Black Widow olur. Şimdi bakıyor muyuz? Açıyorum. Bir dakika. Yırtılmış hep.
Bu da vardı. <laughs> Hulk.
Şimdi marketten aldığımız yemekleri tadacağız. Bu annenin. O yüzden bunu başka bir yere koy.
Evet, bu ne oluyor? Bulgur köftesi büyük olan.
Bu da pilav.
Hı hı. Açalım.
Şimdi tatlı. Evet. <laughs> Şaka, kendim yiyeceğim. Çok güzel. Evet. Annemizin görmemesi umuduyla. Şimdi de tiyatroya geldik. Hadi bakalım. Kapalı.
A few moments later.
Tiyatrodayız şu an.
Şimdi tiyatrodan dönüyoruz ama hava çok güneşli. Bu da işte Kıbrıs'ın hangi aydaydık ya? Eylül. <laughs> Ha, Kıbrıs'ın Eylül ayı. Böyle güneşli. Şimdi de en sevdiğimiz oyunlardan birini oynamaya geldik.
Baldur's Gate üç. Hatta tişörtüm var, bilenler bilir.
Hı hı. Hı hı. Bir de e, oynayabilmemiz için bizim telefondan konsol yüklememiz lazımdı. O yüzden hani şaşırmayın eğer e, telefondan oynadığımız görürsünüz.
Hı hı.
Onlar konsol olarak geçecek.
Hı hı. Bugün biz bir yere çıkmayı planlıyorduk ama yağmur yağmaya başladı. Oysa ki tiyatrodan döndüğümüzde gü- güneş bayağı vardı.
Evet.
Ama burası Kıbrıs, şaşıracak bir şey yok. Yağmur yağdı. Ee, eğer saat altıya kadar ulaşırsak, şu an saat beş bilmeyenler için. Ee, saat altıda eğer yağmur biterse gideceğiz inşallah.
Evet, şimdi yağmur bitti. Gezmeye geldik. Bakalım burada neler var. Kombinlerimize de bir bakın. Evet, şimdi gezelim.
Merhaba.
Evet.
Hani kebap yapabilirsin ya da e...
Üç tane garabulle aldık.
Paketin içinde.
Hı hı. Artık onu evde deneyeceğiz. Şu an Girne Harbor'dayız. Şu gemilerin güzelliğine bakın arkadaşlar.
Çok güzeller.
Hı hı.
Şimdi gezimizi bitirdik. Artık eve dönüyoruz.
Hı hı. Burada şu an hava çok serin.
Hı hı.
Gayet güzel. Yani Girne'de yaşayanlar Harbor'da zaten öyle akşamları geziyor. Ve bence çok iyi.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Gösterelim ne aldığımızı.
Hı hı. Garavelli ismi merak edenler için.
Hı hı. Böyle içinde kremi var. Dışı hamurlu. Bu bir tatlı.
Şekerli.
Hı hı. Pudra şekerli. Deneyeceğiz şimdi.
Deneyeceğiz şimdi.
Hı hı.
Hmm, çok güzel.
Hı hı. Selamlar. Bugünlük bu kadar.
İzlediğiniz için teşekkürler.
İlk vlogumuzu bitirdik. Çok istemiştiniz.
Hı, günümüzü bitirdik. Videoyu da burada sonlandırıyoruz.
Bye bye.
Bye bye.